Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte No Players Online, yani oyuncular çevrim içi değil adlı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar e, bugün bugün canlı yayınımız var. Katılmayı unutmayın derken bu ne? Neyse. E, bugün canlı yayınımız var dediğim gibi. Şimdi burada serverlar var. Ama hiçbirinde hiç kimse yok ki. sıfır sıfır on altı hepsi. Şuna girelim. Official server girilmiyor. Buna giriliyor, tamam. Evet, giriliyor. Oyunculara bakılıyor. Altta oyunculara bakılıyor yazıyor. Aa, sıkılıyor silah. Üstte skor falan yazıyor. Okey, anladım. E ne yapacağız? Bayrak kapmacı bu arada herhalde oyun. Yani girdiğimiz şey. Lan burada su var. Biraz garip bir şey map. Buradan aşağı indik. Okey. Tamam, devam edelim. Evet, yine yürüyoruz. Nereye kadar? Aa, kırmızı bayrağa geldik. Koşma varmış. Bayrağa sahipsin yazıyor üstte.
Ne oluyor lan? Garip bir müzik var, duymuyor olabilirsiniz. Ee, bu ne? Garip. Neyse. İlerleyelim şöyle. Ha, yok buradan değil, buradan gidiyoruz. Garip. Bir tane skor yaptık. İki tane daha. Herhalde böyle bayrak falan alacağız. Bu ne lan? Kırmızı bir ışık var. Kör oldum biraz ama. Ee, ışık gitti. Neyse, devam edelim. Yine bayrağa geldik, kalalım. Ne oluyor lan? Garip bir isimli kişi oyuna katıldı. Birisi oyuna katıldı. Ama nerede? Gramofon var burada zaten. Şuradan gideceğiz. Ee, oyuncu nerede bu arada? O ne lan? Siyah bir şey çıktı. Garip. Biz bayraklarımızı almaya devam edelim. O ne? Silah sıkılmıyor. Ee, silah sıkılmıyor. Lan. Silah niye mermisi yok? Silah sıkılmıyor daha demin. Önümde yine o siyah şey çıktı önüme. Oğlum ne oluyor? Garip garip. Vay, yanlış yap.
Bakalım yine bu sefer ne olacak? Bu son skor ikiye üç. Bayrağı aldık. İlerleyelim. <clears throat> Gramofona geldim yanlışlıkla. Bizim kaşındı. Arkanda. Silah sıkılmıyor bak yine. Ekran glitchleniyor lan. John Dev oyuna. Hey, ne yapıyorsun? Dur. Bunları yapma diyor. Beni duyuyor musun? Hayır. Hayır. Ne oluyor lan? Ne? Server'dan atıldım. Mouse sesine basıyorum, bakın ne oluyor. Lan oyundan çıktım. Arkadaşlar oyun bitmiş. <laughs> Yani oyun çok garip bir şekilde bitti. Ve video kısa olduğu için ee, size bir oyun daha bulacağım. Bekleyin. Arkadaşlar bir, bir, oy, bir oy, konuşmayı unuttum. Bir oyun daha buldum. Grimace Shake ee, Incident. Grimace Shake'in oyununu buldum, evet. Ee, aslında neyse hemen ikinci oyunumuza da geçelim. Evet, oyunumuz açıldı. İzin verelim. Hadi lan. Ha. Ee, neyse hemen başlayalım çok uzatmadan. Oyun niye bu kadar kasıyor? Neyse boş verin.
Arkadaşlar bu oyun çok kasıyor. Ya da boş verin ya. Videoyu kapatalım yani. Çok on dokuz dakika yeter deme size. İnşallah yeter. Zaten bugün iki video çekeceğim, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.